Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz şimdi bugün sizlerle birlikte PKXD'de işte gizemlere bakacağız. Biliyorsunuz ki karlar eriyor. Bakın. Gördüğünüz üzere ama daha yılbaşı bile bitmedi. Ve mesela ben buradan kar topu aldığımda benim elime gelmiyor. Bu da elime geldi diye gösteriyor. Bakın. Ve eriyor zaten. Görüyoruz. Tamamen eriyor. Eriyecek bunlar gittikçe daha ne kadar eriyecek ama. Kar yağıyor ama eriyor bakın. Buralar full erimiş. Erimiş. Yukarıdan baktığımızda böyle. <coughs> Gidelim bakalım. Evet. Yani her yerde kar eriyor. Ve bunun şimdi şeye bakalım. Şu admine bakalım. Burada mı? Burada. Ki glitch'ten tek bir işaret bile yok. Ne kuruyor acaba? Teyakkuzda kalmaya ihtiyacım var. Teyakkuzda arkadaşlar şu 1 1 1 1 5 tane 1 yani. 111 ya da 11.000 olan TL olan pozisyon şu yani. Bu. Böyle iş. Arkadaşlar niye böyle bir şey var yani? Ne diyeyim, pozisyon var. Hem niye bu var? Hem de niye daha demin gösterdiğim pozisyon var? Bakın şu. Böyle atıyoruz kendimizi karda. Yapıyoruz, sonra tekrar kalkıyoruz. Yani bu niye var? Ve hani şuradaki admin diyor ya, bu admin zaten. Bakın.
Oh, ha. Burada. Admin. Buradaki diyor ki işte Glitch'ler tek bir işaret bile yok. Ne kuruyor acaba? Teyakkuzda kalmış ihtiyacım var. Diyor geçen güncelleme yani bu kostümün olduğu güncellemede de şu PKXD yazısı, şuradaki PKXD yazısı var ya, kurabiyenin olduğu, şurada kurabiye var. İşte o yazıyı üstünde şey diyordu. Yılbaşının mahvetmesine izin vermeyeceğim diyordu. Bu Glitch ya da Flickr'dan bahsediyor. Yani Glitch'ten. Ama zaten Glitch'le Flickr küstü sanırım. Ay, bakalım 17'den. Ay. Kötü bir şey değişik ama çıkmadı. Olmuyor ya. Nasıl olmuyor? Bir dakika. Ha, glitch böyle yazılıyor. <laughs> Bakın Glitch Flickr takip ediyordu şeyde ama şu an takip etmiyor. Flickr açıyor. Flickr takip ediyor Glitch'i. Ve bu muhtemelen Flickr bir şey yaptı. O yüzden Glitcher küstü. İşte Glitcher ne diyorum? Glitch ya. Glitch de buradaki karları eritiyor. 10 saattir yanlış söylüyorum adamın ismini. Biraz hastayım da. Evet, Glitch. Neyse. İşte karlar falan eriyor burada. Ve arkadaşlar ben buradaki görevler var ya, bunları ben yaptım. Yani birkaçını yaptım. Yani mesela ben bir ev satın alı yaptım. Ondan sonra onu yapmamış olabilirim. Ama şu onu yapmıştım normalde. Bakın hatta yapmamış mıydım? İlk başta 6 diyordu, sonra 10 oldu.
1, 2, 3. Burada 3 tane var. 5, 6, 7, 8, 11 tane, 12 tane yapmışım. Orada 3, burada da var işte. Bakın her yer eriyor. Zaten hepiniz görüyorsunuz. Ve şu yeni gelen kıyafet her yıldız paketi. Bunda fiyat yok yani. Böyle boş boş dans ediyor. Ama fiyat yok. Fiyat yok. Bakın diğerlerinde var hep fiyat. Çok güzel ya. Bir tane bir şeye bakacağım. Bir dakika. Aa, evimin yanına kar yığını oluşmuş. Bu normalde oluyor mu? Evet. Şu kar topunun üzerine bastım ama çıkmadı arkadaşlar. Bir şeye bakacağım arkadaşlar. Bekleyin. Tamam. Evet işte. Böyle ben de sadece bu kadar bilgi biliyorum. Yani karlar eriyor. Bu glitch'in işi. Çünkü yılbaşını mahvetmeye çalışıyor. Ve bakın karda falan sürekli karda fırtına, nasıl kar yağıyor mesela. Bakın. Çünkü kar falan yağma işi şeyin, Sky'ın, ama Sky yapamıyor. Çünkü Sky'ı buraya koymuşlar. Altta boşluk var. Bakın görebiliyor musunuz? Bakın şurada. Altta boşluk var. Sky'ın üstünde altta boşluk var. Sky'ın üstünde duvar var. Bir dakika.
Sky'ın üstünde duvar var. Sky kara bayıldım diyor. Çok üşüyorum. Ama duramıyorum diyor. Bunu hapsetmişler buraya. İşte ama o hala orada duruyor yani. Ve kar yağıyor. O yüzden bir tane eşya geldi ya. Cadılar Bayramı şeyiyle. Güncellemesiyle galiba. Şu. Bu var ya. İşte bu glitch. Burayı şey ya da admin bilmiyorum. Ama herhangi bir tanesi kendine Sky'ın güçlerini aktardı bununla. Şimdi bu niye gelir? Niye böyle bir şey gelsin ki? Çünkü Sky'ın güçlerini şey yapacaklardı. Çalacaklardı. Ve kar yağacaktı. Karı yağdıracaklardı. Ya admin yaptı ya glitch yaptı. Muhtemelen ben glitch olduğunu düşünüyorum. İşte ya da glitch yaptı. Ve ilk başta bu karı yağdırdı yağdırdı. Ondan sonra da eritiyor. Çünkü kendi Sky'ın gücü bitiyor. Yani kendine aktardığı için o gücü o bitiyor. Bu kar da eriyor ama hala birazcık kar yağıyor. Birazcık değil mi? Bayağı yağıyor. Ve bakın şurada uçarak gösterdim. Ve burada böyle kar şeyleri var. Bu portalın şeyinde toplanmışlar. Bakın. Kendimden gösteremiyorum. Bakın şu portalın üstüne bakın. Dönüyorlar. Onun üstünde böyle böyle dönüyorlar. Ve normal dünyada kar hep böyle yuvarlak olurken, daire şeklinde olurken buradakiler kar tanesi şeklinde yani. Bakın burada hep yuvarlak geliyor. Bazıları evet böyle kar tanesi şeklinde geliyor. Ama buradakiler gerçek kar tanesi. Çünkü yani buradakiler daha ince, buradakiler bize üstümüze yanlar daha kalın. Ve bakın buna oldu birden. Yanlışlıkla bastım sanırım.
Bakın burada Sky var. Sky nereye görebiliyor? Yukarıyı görüyor değil mi? İşte yukarıyı görüp o bize değil ya sadece bakın en yakın kendine var. Kendi üstüne yağdırmak istemiyor çünkü boğulacağını biliyor. Yani şey olacağını biliyor. Karın üstünde kalacağını biliyor. O yüzden gerçek karı buraya yağdırıyor. En yakın olan yere yağdırıyor. Bu da bize bir mesaj olabilir. Ve böyle bir oyun geldi. Bunun hala ben de anlamış değilim niye geldiğini. Niye kar topuyla vurduğumuzu ve bu top fırlatıcılardan bir sürü şey oldu. Bir sürü model oldu. Ama ben de anlayamadım da. Neyse. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz.